Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Üç ünlü isim bir araya geldi arkadaşlar. Kaan Yıldırım, Demet Özdemir ve İlhan Şen'in birlikte başrolünü paylaştığı Cinlerin Düğünü filmi çekiliyor. Çekimleri Eylül sonunda Erzincan'da başlayacak olan filmden ilk görüntüler, ilk kamera arkası paylaşımlar anında kanalımda bulunacaktır. Herkes bu muhteşem filmi dört gözle bekliyor. Üç ünlü ismin bakalım nasıl bir film ortaya çıkaracağı ise merak konusu. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.